Sıkıntı yok abi. Tamam izine çekilmiş baksana.
Yıkama elini.
Göre.
Elini yıkama. Bir dakika.
Yukarıya çıkan aşağıda kalıyor.
Hadi abi, hadi abi.
Evet, merhaba dostlar. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün Müslüm Gürses'in mezarında sevgili Nurcan Özbey'in, bizim değerli arkadaşımızın e, hayrını gerçekleştirdik.
Beş tane attım.
Mevlidimizi okuduk. Değerli sanatçımız Asuhan Hanım burada. Evet. Hazal Sönmez yine burada. Ve yine Müslüm Baba'nın manevi evladı Nurcan Özbey burada.
Burası.
İki tane manevi evladı. Nurcan Özbey, Asuhan Hanım,
Öbürler yapmıyor değil mi torunlar?
Müslüm Baba'nın ve muhterem annenin mezarındayız.
Yaşayan efsaneleri yaşatıyoruz.
Evet Hazal'cığım. Nurcan'cığım seni dinliyorum.
Vallahi ne diyeyim aşkım. Ayaklarınıza yüreğinize sağlık. Herkese çok teşekkür ediyorum. Beni bugün de yalnız bırakmadığınız için. Hakkınızı helal edin. Bu hayrımızı Allah'ın kabul edeceğine inanıyorum. Çünkü bunlar e, ileriden ilere gidecek, nesillerimize kalacak ef- yaşayan efsanelerimizdir. Allah'ın Müslüm Baba'ya, muhterem Nur Anne'ye mekanlarını cennet etsin, nur içinde yatsınlar inşallah.
Amin inşallah.
Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz böyle güzel bir ortama vesileye e, vesile olduğun için. Böyle yani konuşamıyorum.
Evet, ben de kilitlendim şu an.
Kitlendim Asuhan Hanım.
Duygu yoğunluğu yaşıyoruz.
Duygu yok.
Evet.
Duygu gitti.
Ben zaten daimi.
Evet.
Burası benim ikinci adresim oldu. Anneyle çok geldiğim bir yer, muhterem anneyle. Şimdi kendi annemle geliyorum arada bir.
Evet,
Allah ona ömür versin.
Evet. Annemiz de burada.
E, imza attığı Nurcan ablamıza teşekkür ediyoruz.
Benim için onlar. Evet.
Müslüm Baba evlatları hiçbir zaman hiçbir şeyi unutmuyorlar.
Ta Almanyalardan.
Bugün de sokak hayvanlarını unutmadılar. Hayırlarını sokak hayvanlarına ve barınaklarına bağışladılar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz çok teşekkür ediyoruz.
İşte evet, babayı sevenler böyle hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar ve her zaman elini taşın altına sokuyorlar. Yetimlere yaptığımız yardımdan sonra da şimdi sokak hayvanlarına yardım ediyoruz. Kendilerine içten dileklerine çok çok teşekkür ediyorum.
Orhan e, Bey diyor ki baba baba evlatlarını babasız bıraktın diyorlar.
Evet, bütün Türkiye onun evladıydı çünkü.
Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Evet. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, Müslüm Baba ve muhterem annenin kabrindeyiz. Allah mekanlarını cennet etsin.
Amin.
Ve burada olan tüm ölmüşlerimizin de sizlerin de mekanı cennet olsun inşallah.
Toprağın altındaki insanlara Allah şimdi onlara yardım etsin lütfen.
Ha şey enkazda kalanları
Enkazın altındakiler.
Evet, afet bölgesinde olanlara yardım etsin.
Sinop, afet bölgesi, Karadeniz. Geçmiş olsun Karadeniz.
Aynen Karadeniz.
Acil şifalar olsun inşallah.
Amin. Evet, Hazal Sönmez burada.
Müslüm Baba aşkı bitmez hiçbir zaman. Kendimi şanslı hissediyorum çünkü onunla beraber aynı sahneyi paylaştığım için. Allah mekanlarını cennet etsin. E, Müslüm Gürses babamızın, muhterem annemizin. E, iyi ki geldim. Hasta hasta geldim ama buraya geldikten sonra dualar aldım. Valla yüreğim ferahladı.
Evet.
Nurcan Özbey'den de Allah razı olsun. Sokak hayvanları için iki çuval mama bağışladı. Onu da zaten e, alıp hemen pay, e, paylaş, paylaşacağım. Nurcan e, Özbey'i de etiketleyeceğim. Allah buradaki gelenlerden herkesten razı olsun. Ayaklarına sağlık diyorum.
Amin inşallah. Evet, Müslüm Gürses hayranları burada. Bu
Evet, bizler
Müslüm Gürses Çay Evi.
gencimiz diyor ki yandaki mezar boş. Ben diyor babamın yanındaki mezarı alacağım. Ben yatacağım diyor bu genç. Evet.
e, bütün insanoğlu bunu istiyor ama oradan sonra muhterem anne çok istemişti orayı. Ee, onun üzerine, Müslüm Baba'nın üzerine nasip oldu. Ee, muhterem annenin tek istediği yer yandaki kabirdi. Ve böyle boş kaldı, vermediler. Ee, nasip.
Önemli olan sağken değil de şey e, ölmüşken değil de.
Hayatta, hayatta hiç ayrılmadılar. Hayatta da hiç ayrılmadılar, kabirde de ayrılmadılar.
Peki mesajınız var mı?
Ee, tabii.
Sağken kıymet bilsinler değil mi?
Tüm sanatçılarımıza ve yaptığı o eserlere, emeklerine sahip çıksınlar. Ee, bizler babaya sahip çıkıyoruz. Babanın emeğinin şu anda kötüye kullanmasını istemiyoruz. Biz babayı çok sevdik. E, yürekten seviyoruz. Hala da sevmeye devam edeceğiz. Nesilden nesile gidecek bu.
Evet.
Tamam sıra ben de Yılmaz sen çekiyor.
Siz bir şey diyor musunuz?
Ben ben de diyeceğim ben. Abla sen beni çek.
Buyur.
İsmim Çetin. Yıllardır bu mezara gidip gelirim. Çok Müslümcü de gördüm. Çok babanın üstünde prim yapmaya çalışanları da gördüm. Özellikle şu TikTok'ta kendini baba diye tanıtanlar, onlara çiçek böcek atacaklarına gelsinler burada çiçek böcek eksinler. En azından hayrın nereye gittiğini, paranın nereye gittiğini öğrenirler. Öyle boş insanları pohpohlamasınlar.
Evet.
Gerçek adam burada. Onlar baba falan değil.
Helal olsun kardeşim.
Baba burada. Biz babayı burada yaşatıyoruz. Mevlüdümüz olsun, çiçeğimiz olsun, böceğimiz olsun. Her şeyimizi kendimiz yapıyoruz. Hiç kimseden bir şey istemiyoruz. Onlar da bir şeyler yapmak istiyorsa boş insanları pohpohlayacağına gelsinler burada bir şeyler yapsınlar.
Helal olsun kardeşim.
Son baba Müslüm baba o kadar bizde.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Helal olsun. Yüreğin var olsun. Evet.
Vallahi abla güzel bir şekilde zaten Yılmaz Yılmaz abi de Çetin kardeşimiz de zaten açıkladı. Bir efsane daha gelmez böyle.
Gelmez.
Gelmeyecekti zaten. Ama nedir yani miras olan bize? Şarkıları tabii ki yani şarkılar şarkılar zaten başka. Şarkıları bize zaten yani albümleri, şarkıları, eserleri zaten bize bir mirastır yani, anladın mı?
Evet.
E, mekanları cennet olsun. Mendilleri mübarek olsun.
Ben şunu anladım ki çok vefalı dostları var.
Tabii ki yani şimdi ben yani ne bileyim yani kırk dört yaşındayım yani kırk beş yaşındayım.
Müslüm Baba'nın. Evet.
Ben yani un kapanına yani albümlerini almak için yani otobüse binmezdim. Param eksil, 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 eksilmesin diye yani C D alamam diye otobüse binmezdim. Yürüyerek C D'lerini alırdım yani öyle söyleyeyim ben size.
Süper.
Yılda beş milyon, beş buçuk milyon kabri ziyaret edilen belki de Türkiye'de tek insandır.
Evet.
Yani tek yaşayan
Burası bir türbe gibi yılda beş milyonu, beş buçuk milyonu geçiyor.
ölümsüz bir efsanedir yani abla.
Böyle bir
Öyle söyleyeyim ben sana.
Evet.
e, Gerçekten de baba vasfını insanların yüreğine kazımış.
Evet. İmzasını atmış.
İmzasını atmış.
Değil mi? Evet.
Babayı hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. Ee, bugün binlerce siyasetçi var veya binlerce iş adamı vardır. Kabirlerine gidersiniz bomboş. Ama Müslüm Baba'nın kabrine ne zaman gelirseniz gelin kesinlikle ve kesinlikle insanları burada bulursunuz. Öyle bir kişi iki kişi de değil. Bir yoğunluk vardır, bir kalabalık vardır.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Müslüm Baba'ya benzemek isteyen çok kişi var. Sen de benziyorsun ama sen aslında inkar etmiyorsun zaten. Ama Müslüm Baba'nın yerinde olmak isteyen çok insan var. Olamaz bence.
Bakın e, Müslüm Baba'ya benzemek Allah'ın bir lütfudur.
Evet. Evet.
Cenab-ı Allah her insana onu lütfetmez.
Süpersin.
Ama onu edebiyle, hayasıyla yaşatmak varken niye kötü yollara insanlar sapıyor ben anlamış değilim.
Süpersin. Evet.
Burada bir tane benim abla.
Şöyle e, gördüğünüz gibi
Özcan abim var. Özcan abim var orada.
Özcan abim var.
Özcan abi.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Bir şey diyor demek ister mi diyor. Yani baba için diyor bir şey demek ister mi diyor.
Bir şey der
Sözün bittiği yerdeyiz.
Sözün bittiği yerdeyiz.
Evet.
Abim var.
Yani.
Benim de cebimde bakalım.
Tek aşk Müslüm Baba. Son babamız.
Hayrullah abiler bak Tekirdağ'dan geliyor eşiyle beraber.
Evet. Evet, onu da, orada da röportaj alacağım. Nurcan Hanım.
Allah kabul etsin. Nurcan Özbey bacımızın.
Evet.
Müslüm Baba'yı seviyoruz ölümüne.
Şöyle tişörtü gördünüz. İşte Müslüm Baba kızlarımız, kızlarımız bunlar.
Selam olsun tüm baba dostları.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Tek aşk
Bizde tek aşk Müslüm Baba.
ölümüne.
Ölümüne.
Evet. Öldükten sonra bitmemeli diyoruz değil mi?
Bitmez bizde.
Son baba Müslüm Baba.
Son baba bizde.
Evet.
İlk sevda ilk türkü.
Gördüğünüz gibi ta Tekirdağ'dan geldi Nurcan Hanım. Eşi herhalde. Eşiyle birlikte. Pot kırmayalım dedim, eşi falan değilse. Evet, eşiyle birlikte ne kadar güzel dayanışma, ne kadar büyük bir sevgi. Arkadaşlar gördünüz.
Bugün de,
Kesinlikle bugün de belli olacak.
Birlik. Baba dostu.
Evet arkadaşlar, gideceğimiz yer tekrarında yine burası. Hiç kimseyi kırmayalım, kırılmayalım. Önemli olan sağken biz birlik olalım ve sağken kıymet bilelim. Öldükten sonra böyle mezarına gelmektense ki mutlaka öleceğiz, mutlaka bu dünyadan göçeceğiz ama adımızı, imzamızı atarak gidelim ki böyle dua alalım. Biz, evet, gördüğünüz gibi.
Bir güzel sevdim yanağı gamze.
Evet.
Benziyordu gülüşü saz ile söze.
En çok parçası seviyorum abla.
Hangi parçasını çok seviyorsun?
Ayırdılar sevenleri. Bir güzel sevmiştim yanağı Gamze.
Evet.
Onu daha götürecek.
Söyle bakalım.
Şimdi mezarlıktayız ya.
Söz olarak söyle.
Sözlerin hepsini söyleyeyim mi?
Evet.
Bir güzel sevmiştim yanağı Gamze, benziyordu gülüşü saz ile söze. Aldılar elimden kaderle felek, ayırdılar sevenleri, kıydılar bize.
İşte helal olsun kardeşim.
Önce Kerem oldum Aslı'yı seven, sonra Ferhat oldum dağları delen, şimdi Mecnun oldum çöllerde gezen, razıyım ya Rab razı, var ise cezam.
Yüreğin var olsun kardeşim. Evet arkadaşlar. Bayanlarımız da pardon.
Bana da selam söyle.
Her zaman böyle güle oynaya neşeli düğünlerde, programlarda yayın yapmak değildir mesele. Bazı insanlara da bu şekilde örnek olmaktır. İşte gördüğünüz gibi gideceğimiz yer burası. Ona göre hareket edin.
Evet.
Yani ona göre hareket edelim lütfen.
Biz yıllarca beraber çalıştık Avrupa'da.
Yıllarca he, abim var.
Evet.
Beraber yarım ekmeği paylaşmışlar.
Allah rahmet eylesin. Demin e, Kur'an okunurken ben nerelere gittim geldim, ağlayacağım ağlayamadım. Çok hatıralarımız oldu. Almanya'da beraber çalıştık, mekanında çalıştık. Allah rahmet eylesin. İşte her etkinliklerde geliyoruz. Bir menfaat uğruna değil. Bir sevgi var. Böyle bir insan.
Asuman'cığım gidiyoruz.
Menfaatsiz bir sevgi.
Çok özür diliyorum. Çok teşekkür ederim. Yüreğine var sağ olsun abicim. Evet. Asuman Hanım değerli sanatçımız. Ee, o da burada aynı zamanda manevi evladı sevgili Müslüm Gürses abimizin, babamızın. Onu yolcu edeceğiz değerli annesiyle birlikte. Şimdilik herkese, evet, herkese selam ve sevgi saygılar olsun. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Birbirimizi kırmayalım, olur mu?
Çok şükür vallahi işte böyle.
Hoşça kalın.